Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hız ve Renk Yayınları'nın T Y T sıfır adı altındaki denemenin geometri sorularını çözmeye başlıyoruz. otuz birinci soru. Köşeleri A B C noktalar olan sarı renkli bir üçgen kağıt verilmiş. Bu üçgen kağıdın farklı kenarları sırasıyla cetvelin e, üzerine şekildeki gibi bir iki üçteki gibi konmuş. Üç farklı e, şekilde konmuş. Ve en son diyor ki şekil birde kırmızı e, açıların toplamı iki yüz sekiz. Yani kırmızı ama eşit değil onlar. Biz şöyle diyelim. Şu B olsun, şu C olsun. E, B açısıyla C açısı dış açıları iki yüz seksen. O zaman üçüncü dış açıya kaç kalıyor? seksen. Yani iç açı ne oluyor? yüz oluyor. Dış açılar toplam üç yüz altmış olduğu için. Şimdi B yukarıda. O zaman A aşağıdadır. C de buradadır. Son durumda da C yukarıda. E, şurada B vardır. Şu biraz kötü çizilmiş. Şurada da A olsun. Bir nevi A'nın e, etrafında e, çevrilmiş gibi düşünün. Şimdi ikinci e, şekilde mavilerin toplamı iki yüz. Mavilerin toplamı iki yüz ise e, üçüncü açıya ne kalıyor? yüz altmış. yüz altmış. Hatta A'yı biz bulmadık mı? Bulduk. yüz. Dışı kaç? seksen. O zaman buraya ne gelecektir? yüz yirmi gelecektir. iki yüz olması için. C açısını kaç bulduk? altmış. O zaman B açısı kalacak. Kaç olacak? yüz altmış, yirmi. Şimdi e, üçüncü e, şekildeki X yani dış açılar toplamı. O siyah olan açıların toplamı. Peki e, A açısı kaçtı? yüzdü. Şurası yüz. O zaman bu nedir? seksen. B açısı kaç? yirmi. Dışı kaç? yüz altmış. iki yüz kırk. İki açının toplamı.
otuz ikinci soru. A köşesi dik açı, B açısının ölçüsü seksen olan bir dik üçgenin hipotenüsünün tam orta noktasından nokta noktalı bir doğru çizilmiş. Bu kat izi. Buraya göre katlandığında C noktası dışarıda bir yere geliyormuş. E katlayalım o zaman. kırk beş ise şu açı kırk beş ise kırk beşlik katlanacak. Yani şeye dik olacak. D'ye dik olacak. kırk beş. Bu çift çizgi ise bu da ne olacaktır? Çift çizgi. Şuraya bir yere gelsin C. Hatta C üstü olsun. E C de şuraya gelecek. Şu da şuraya eşit olacak. Sonra B C'yi B C üstünü birleştirdim. B C üstü doğrusuyla A C'nin kesişmesiyle oluşan dar açı. Şurası isteniyor. Şimdi şurası doksan. Sol taraf ne oldu? kırk beş, kırk beş. kırk beş, kırk beş. Üst tarafa ne kaldı? otuz beş. otuz beş, doksan. elli beş ve aradığımız cevap da elli beş. otuz üçüncü soru. Eni kök üç, boyu on sekiz santimetre olan bir dikdörtgen şeklindeki şerit e, katlanıyor. Şekil, alttaki şekildeki gibi. E, bu figürün ortasındaki boşluğun ise eşkenar olduğu söyleniyor. altmış, altmış, altmış. Yöndeşlik'in buralarda ne olacaktır? Tabii ki altmış olacaktır. Hatta biz bunu geri açalım. Şöyle. Şimdi geri açtığımızda bu en büyük şekilde yani A, B, C de eşkenar olduğuna göre dışarıda şöyle üçü de birbirine eşit olacaktır. Yani e, üçe bölersek ne olur buralar? altı, altı, altı. Şu parça kök üç. Boşluğun çevresi isteniyor. Şimdi şöyle. Şimdi e, katlamada şuradaki açı şuraya geldiğine göre ve buranın toplamı da şu altmış olduğuna yüz yirmi, altmış, altmış olacaktır. Şu kaç? Kök üç. altmışın karşısı kök üç ise şurası birdir. Ve e, Geriye ne kalıyor? beş kalıyor. Hatta şurası iki yapar. Dolayısıyla şunu şöyle devam ettirirsem şurası da iki. Peki şu kaçtı? altı. O zaman şu da altıdır. İkisi buradaysa o zaman buraya dört kalacak. Yani şurası da iki, dört, dört, üç kere dört, on iki, C şıkkı. otuz dördüncü soru. Aşağıdaki dik üçgende A C büyüktür A B. Yani A C'nin karşısındaki B açısı C açısından da büyük olmak zorundadır. X B açısının açıortayıymış. Şöyle açıortay X buymuş. Y A B'nin kenarortayı. Oraya C'den gelen uzunluk. Y. E, dik de kimmiş? B C'ye ait yükseklik. O da Z'ymiş. Şimdi e, bir örnek üzerinden değerlendirelim. altı, sekiz, on olsun. Şimdi öklit yaparsak altı çarpı sekiz, on çarpı yüksekliğe de Z dedik. Z ne gelir buradan? dört virgül sekiz. Bunu bulmuş olduk. Yaklaşık beşte diyebiliriz. Şimdi e, X'e bakın. X şuraya dedik. Buradaki dik üçgenin bir kenarı altı ise X altıdan büyük kaç olsun? yedi olsun veya altı buçuk olsun. Yeter ki altıdan büyük bir sayı verin. Y'de kenarortay kimden büyük olacak? sekizden büyük olacak. Şuradaki dik üçgenden. Y'de ne diyelim? dokuz diyelim. Şimdi en e, küçükten büyüğe doğru sıralamış. En küçük kim? Z. Sonra kim geliyor? X. En büyük Y. Edirne şıkkı. otuz beşinci soru bir paralel kenar sorusu. Biraz kolay bir soru olmuş. E, paralel kenarın içerisinde E F A B'ye paralel. Şu çizgi kenara paralelmiş. Oranları yazalım. Ee, şurada L F'ye K dersem K, K B üç K oluyor.
Diğer tarafta da L F'ye K dedik. Bu da E L dört K oluyor. Aşağısı ne olacak? Şimdi E F A B'ye eşit olduğuna göre beş K. Buraya ne kalacak? iki K. Yukarısı kaç? beş K. D C uzunluğu A K uzunluğunun kaç katı? D C beş K. Birinin katı olduğunu, D C'nin A K'nin katı olduğunu arıyorsak onu ona oranlamamız lazım. A K'ye ne diyeceğiz? iki K. K'lar gitti. beş bölü iki katı diyebiliriz. otuz altıncı soru. Eski bir üniversite sorusunun e, benzeri orada e, katlanmış olarak verilmişti. Burada şu anda öğrenciye bırakılmış. Alanı verilen bir e, dikdörtgenin A ve C köşeleri çakışacak şekilde katlanıyor. Oluşan kat, iz, e, kat izinin yani e, üçgenin eşkenar üçgen olduğu söyleniyor. Şimdi e, A noktasını eğer bunu görmekte zorlanıyorsanız evde bir dikdörtgen alın, birleştirin, daha iyi göreceksiniz. Katlandığında mesela şu kenar şöyle şuraya bir yere gelecek. Şimdi şu şöyle bir yere gelecek. Ee, şunu da şöyle çizelim. Kat izi olsun. Buranın üzerine katlansın. D'den şuraya olan mesafede şöyle. Şu A D uzunluğu da şuraya gelecektir. A üstü. Şurası da F olsun. Şurası da G olsun. Şimdi bu arada kat, kat izi burası oldu. Üst üste gelen parça. Buranın da eşkenar olduğunu söylüyor. altmış, altmış, altmış. Çift çizgi. Çift çizgi. Şurası da doksan. Şu doksan oraya geliyor. Şu parça şu parçadır. Şu S dediğimde katlanıp şuraya geliyor. Ee, iki kat olan bölgenin alanı. Şimdi e, şu, bu altmış şuradan katlandığına göre o zaman burası da altmıştır. O zaman burası da altmış oluyor. Ve otuz, altmış, doksan. Şimdi buraya ben iki K dersem burası K. Bu ne oluyor? K kök üç. Bu iki K geri geldiğinde burasıdır. Yani bir kenar üç K. Dikdörtgenin bir kenarı. Kısa kenarı K kök üç. Çarptığım zaman on iki kök üç olması lazım.
Şunlar gider. Şu üçte de on iki dört yapar. K kare. K kare dört ise K eşittir iki. O zaman e, bir kenarımız kaç olacak? dört. iki K olduğuna göre eşkenar üçgenin bir kenarı. E, bir kenarı dört olan eşkenar üçgenin alanında kısa yoldan A kare kök üç bölü dörttü. dördün karesi kök üç bölü dört formülü. O da ne yapar? dört kök üç. otuz yedinci soru. Yukarıdaki görselde bir sınıfın kare biçimindeki duyuru panosu verilmiş. Bu panonun A köşesindeki çivi yerinden çıkıp B köşesi etrafında dönerek üst yüzeyi yerden bir metre yükseklik olan kaloriferin üzerine düşüyormuş D noktasında. Kalorifer peteğinin yere olan uzaklığı bir metre, bir nokta sekiz ve bir nokta altı. Neresi bir nokta altı? C'nin yere uzaklığı. Şurası bir nokta altı. O zaman şurası kaç? bir. Buraya ne kalacak? sıfır nokta altı. Ne arıyoruz? Duyuru panosunun alanını, alanını arıyoruz. Duyuru panosu da ee, kare şeklinde olduğu söyleniyor. Şu e, peteğin üstünü uzatırsam şurası da kaç? bir metre. O zaman buraya ne kalıyor? sıfır nokta sekiz. Şimdi bakın. Benzerlik var burada. doksan. Şunlar eşit. Alfa, beta doksan, beta doksan, alfa doksan, beta. Hipotenüsleri karenin kenarları olduğu için eş üçgendir. Burada şimdi beta'nın karşısı sıfır nokta sekiz ise buradaki beta'nın karşısı sıfır nokta sekiz. Bir dik üçgenin kenarları bu sıfır nokta sekizleri görmeyin. altı, sekiz, on. Şimdi bir sıfır atın. Demek ki burası birmiş. altı, sekiz, on. Bunu sıfır sekiz, sıfır sekiz, sıfır bir şeklinde düşünebilirsiniz. Peki bir kenarı bir olan karenin alanı nedir? bir. otuz sekizinci soru her zaman olduğu gibi bir çokgen sorusu. Fakat biraz kolay bir soru olmuş. E, düzgün e, kaçgen? Dokuzgen.
A B C'de devam eden şekil dokuzgen. Bir kenarına ortak bir kare konmuş. Sonra işte e, A K ve D S e, uzunlukları kesişimi K noktası şeklinde verilmiş. A K D şu açı isteniyor. Şimdi üç yüz altmışı kime böleceğiz? Dokuzgene. Dış açısı ne yapar? kırk. İç ne olur? yüz kırk. Peki şurası doksan. Şurası da doksan. O zaman buraya ne gelecektir? yüz kırk olması için elli. Karenin kenarları eşit olduğu için bunlara bir işaret koyuyorum. Hatta şunlara da işaret koyduğunuz takdirde sağda solda ikizkenar üçgenleri göreceksiniz. Tepe açısı elli olan üçgenin taban açıları ne olur? altmış beş, altmış beş. Şu köşe doksan. O zaman şuraya ne gelecektir? yirmi beş. yüz seksene tamamladım. Burası yirmi beş ise burası da nedir? yirmi beş. Çünkü aynısı buradan gelecek. yirmi beş, yirmi beş, elli. O zaman şuradaki açı ne oldu? yüz otuz. otuz dokuzuncu soru. A B C verilen üç tane e, prizma var. Dikdörtgen prizması. A birden büyük, B birden, hepsi birden büyük. A B C küçükten büyük sıralanmış. Hacimleri oranı aşağıdakilerden hangisidir? Hacimlerini oranlayacağız. Şimdi ilkinin hacmi nedir? Taban alanı çarpı yükseklik. A kare çarpı B. Yükseklik B. İkincinin hacmi C kare çarpı A. Üçüncünün hacmi C çarpı B çarpı A. A çarpı B çarpı C. Şimdi birden büyük bunlara sayı verin. Nasıl olsa e, sıralama yapacaksınız. iki, üç, dört deyin. Şimdi e, ilkin hacmi nedir? A kare. A nedir? iki. ikinin karesi dört. B nedir? üç. üç kere dört on iki. İlk hacim on iki. C kare kim? on altı. A kim? iki. otuz iki. A B C iki çarpı üç çarpı dört yirmi dört. Şimdi en küçük kim? V bir. Sonra kim geliyor? V üç. En büyük de kim? Hacim V iki. Yani D şıkkı.
kırkıncı sorumuz yine katı cisim ve piramit sorusu. Her birinin uzunluğu altı metre olan mavi çelik çubuklar var arkadaşlar. Şunların hepsi altı metre. E, kare tabanlı ve altıgen tabanlı düzgün piramitler, piramit şeklinde çadır yapılacak. Ve bunların arkadaşlar yükseklikleri her ikisinde üçer metre. Yani şuradan indiğin zaman tam ortaya, şuradan indiğin zaman tam ortaya inmiş oluyoruz. üç metre, üç metre. Şimdi biz bunu kullanarak tabanların kenarını bulabiliriz. Şu köşegeni çeksem. Şimdi orada şu yere diktir. Çünkü yükseklik daima tabana diktir. Orada bir dik üçgen oluştu. altı, üç. Yani şu açı kaç? otuz. altmış. O zaman burası ne olur? üç kök üç. Yani şurası üç kök üç. Burası da üç kök üç. Karenin alanını köşegenleri dik kesişini kenarı bulmadan da bulabiliriz. Ama e, şimdi öğrenciler soracaktı nereden geldi diye. Şöyle bir karenin köşegeni kaç oldu? altı kök üç. altı kök üç. Şöyle kök iki katıydı. Geri gelelim şimdi. altı kök üçü kök ikiye bölelim. Pay ve paydayı kök iki ile çarpalım. Kök iki kök iki iki. Şununla sadeleştir. üç. üç kök altı. üç kök altı. Karenin bir kenarı. Şimdi gelin altıgeni bulalım. Yine bakın altı var, üç var. Şu açı nedir? otuz derece. O zaman şurası kaç yapar? üç kök üç. Peki altıgen de arkadaşlar yükseklik tam nereye düşüyor? Köşegenlerin kesim noktası şuraya düştü. Bunların hepsinin de ne olduğunu biliyorum. Altıgen olduğunu biliyorum. Yani biz şimdi şurayı ne bulduk? üç kök üç. O zaman her taraf nedir? üç kök üç. Veya bir kenarı üç kök üç olan eşkenar üçgenin alanı bulalım. üç kök üçün karesi kök üç bölü dört. Bundan altı tane olduğu için bir de altı ile çarpalım. Şimdi üstteki alan neydi? üç kök altı. Oranlıyorum. Bölü, şunu sadeleştirelim biraz. ikiye böl üç, şey ikiye böl iki, ikiye böl üç. üç kök üçün karesi ne yapar? E, yirmi yedi. yirmi yedi kök üç çarpı üç bölü iki.
Şurada hata yaptım. Çünkü bir kenarı üç kök altı olan karenin alanını almadım değil mi? Karenin alanını almak zorundayız. üç kök altının karesi. Ne yapar? üçün karesi dokuz. Yani şunun karesini alıyorum. Karenin alanı bulmak için. E, dokuz çarpı altı bölü. Diğeri neydi? üç kök üçün karesi yirmi yedi çarpı kök üç çarpı üç bölü iki. O bölü ikiyi, şu ikiyi yukarı atıyorum. Şu, e, hatta şu e, dokuz kere burası üç yapar. Şu üçte şu iki yapar. dört bölü üç kök üç. Burası da pay ve paydayı kök üçte çarp. dört kök üç bölü dokuz. Yani Adana şıkkı. Evet arkadaşlar, son soruyu da çözdük. Sorularımız kaliteli sorulardı. Ö S Y M ayarında bir deneme olmuş. Yine mesela bu çokgen sorusu kolaydı. Bu güzel, orta şekerliydi. Katlama sorusu zor olabilir. Paralel kenar kolaydı. Şu e, otuz dördüncü soru e, açı kenar bağıntılarıyla ilgili, yani örnek vererek yapılabilir bir soruydu. Bu da eski yılların bir üniversite sorusunun benzeri. Yap, Ö S Y M ayarında. Hakeza bu da öyle. Bu da yine Ö S Y M ayarında bir soru oldu. Ve sonuçta e, Ö S Y M standartlarına bir denemeydi. Bu da buraya kadar gelen arkadaşlara sürprizimiz, cevap anahtarı. Evet.